Merhaba değerli L G S öğrencileri. sekizinci sınıf bilimsel gösterimi sadece üç dakikada halledeceğiz, bitireceğiz. Bakalım bu sekizinci sınıfta bilimsel gösterim gerçekten zor bir şey miymiş? Bakıyoruz. Şimdi beş bin üç yüz yirmi iki sayısını on üzeri altı ile çarpmışız. Bize bilimsel gösterimde özellikle şıklarda farklı farklı gösterimlerini veriyor. Şimdi yapacağımız iki şey olacak. bir sağ, iki sola gideceğiz. Bu ne demek? Eğer ki arkadaşlar siz gelip şu sayıyı küçültürseniz ne olacak? Burası büyümesi gerekiyor. Eğer burası küçülürse şurası büyümesi gerekiyor. Hocam ne demek istiyorsunuz? Bakalım. Arkadaşlar biz geliyoruz, diyoruz ki buradaki virgül kısmı var. Bu virgül kısmını eğer ki sola doğru bir arttırırsak, sola doğru gidersek şurası artar. Bakın çünkü bu tarafa geldiğimizde normalde sayı kaç? beş bin üç yüz yirmi iki. Eğer ki biz sola doğru virgül koyarsak, yani beş yüz otuz iki virgül iki yaparsak doğal olarak sayı küçülecek. Sayı küçülüyorsa burası büyür. Yani biri artarken diğeri azalır. Biri azalırken diğeri artar. Ters orantı olacak. Mantık bu. Şimdi geldik virgül oraya koyduk. O zaman biz bu sayıyı beş yüz otuz iki virgül iki yaptık mı? Evet. Kaç kaydık? bir. O zaman bunu da bir arttıracağız. Neden? Şurası küçüldü. O zaman bu çarpı on üzeri yediye eşittir. Şimdi ben dedim ki ben buradaki tüm sayıyı buraya kadar virgül yapmam, yapmak istiyorum. Kaç gelmem lazım? bir, iki, üç, dört. Virgülü buraya koydum. Kaç azaldı sayı? dört. dört azalıyorsa o zaman şurası da artı dört olacak. O zaman sayı şu mu oldu? Virgül geldi sıfır başında tabii ki de. sıfır virgül beş bin üç yüz yirmi iki çarpı on üzeri on oldu. İşte mantık bu. Bu sefer bir de bu tarafa doğru arttıralım. Bakalım neler oluyor. Şimdi buna bakıyoruz. Arkadaşlar biz bu sefer sayıyı büyütmek istiyoruz. Sayıyı tamamen virgülden kurtarmak istiyoruz. Virgülden kurtarmak için sağa doğru kaç kaymamız lazım? bir, iki, üç. Virgülden kurtardık ve sayı büyüdü mü? Evet, sayı büyüyorsa arkadaşlar bu üst küçülür. Büyüdükçe bu küçülür dedik. O zaman şurası ne oldu? üç kaydık. iki yüz yetmiş beş çarpı üç eksilecek. Eksi dört eksi üçten o zaman on üzeri eksi yedi olacak. İşte mantık aslında bu kadar basit. Bir tane daha yapalım ve videoyu bitirelim. Şimdi bu sayıyı ben virgülden kurtarmak istiyorum. Virgülden kurtarmak için sağa doğru kayacağız. Yani iki kaydık. O zaman ne olacak arkadaşlar? Sayı büyüdü mü? otuz iki iken üç bin iki yüz on sekiz oldu mu? Evet. O zaman burası azalacak. Burası bir iken kaç azalacak? iki azalacak. O zaman üç bin iki yüz on sekiz çarpı on üzeri ne olacak? bir eksi ikiden eksi bir olacak. Bu kadar.